İşsizlik loş odanın tavanında, hiçsizlik, sen yoksun yanımda, kandırma beni, kırılacak neyim kaldı ki, bırak da huzur bulayım, süsleme hüzünlerimi. Ölüm kadar ciddi, yalnızlığım fırtına gibi, sonum böyle olmasın, yolum sana çıkmasın.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü yeni videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün M T A ekiple e, şey
Neredesiniz?
Fuar.
yapıyoruz, Konvoy yapıyoruz gördüğünüz gibi.
O.
Hoş beyler hoş geldiniz, videodayız, haberiniz olsun.
Nokta F.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Çıkalım yavaştan.
Dur bekle, birkaç tane de arkadaş gelecek.
Yavaştan çıkalım. Var mı gelen? Tamam, bekleyelim o zaman.
Yok.
Şu an kim geliyordu? Erkan geliyordu.
Ben ben geliyorum.
Erkan geldi geldi şu an.
Erkan geldi, tamam, bir de Vortex gelecek.
Yok gidin gidin sen siz, ben yetişirim.
Tamam, sağ baştan çıksın abi. Kastiel çık. Kastiel. Sarılıyı takip ediyorsun Kastiel, sarılıyı.
Gel.
Sarının arkasına yapış.
Yavaştan çıkın abi.
Diğeri de çıksın. Tamam. Tolga sen de çık. Çıkın abi. Deflux, Ricky çık.
Gelin moruk. D J Madcaps.
Adam bu kadar da yavaş gitme oğlum.
Oğlum ben plakayı yapmayı unuttum ya.
Çok
İyi
Arda kanka çok yavaş gidiyorum ben.
çok yavaş gidiyorum şu an. E T S gidiyoruz.
<laughs> Alışmış E T S tırları yavaş yavaş şimdi.
Hadi gelin oğlum.
Tamam geliyoruz.
Tamam, geliyoruz.
Tamam abi. O millet iç içe girip giriyor lan.
Bu arada beyler Ankaram Tofaş Gaming'deyiz.
Aynen beyler, e, Ankara'mdayız. Zaten bu server'ın tanıtımını yapmıştık. Açıklama kısmına da ben sunucunun I P'sini falan koyacağım. Oradan bakarak gelirsiniz. Şu an kaç kişi var abi serverda? Bakıyorum yüz on iki kişi.
Şu an
Ha, yüz on iki aynen.
yüz on iki kanka.
Şu an yüz on iki az yani. Normalde yüz kırk yüz elliye kadar çıkıyor.
aynen. Vortex sen ne durumdasın?
Ben şu an login paneldeyim.
Beyler dümdüz devam ediyoruz. yetmişte gidiyorum.
Sapmayın sağ beyler.
Ben bir sağa çektim abi, siz devam edin mi?
Tamam.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Kanka yavaş yavaş beni geçsene, ben soldan devam edeyim abi.
Tamam geliyorum abi.
Ve ani fren yapmayın, iç içe girmeyelim. Biraz daha gerçekçi olsun.
Bir de beyler şunu söyleyeceğim. Şimdi Ramazan'a gireceğiz ya.
Tolga yavaş kanka, yavaş Tolga.
Ramazan yaklaştı.
O Ramazan'da güzel olur ya akşamları.
Ramazan'da akşam yapmayı düşünüyoruz. Ee, böyle etkinlikleri daha da çoğaltacağız. Tek E T S, E T S diyorum.
Abi içimden içimden
Oğlum millet beni geçiyor lan.
Tek M T A değil, C S G O falan da oynarız.
Ben sırayı koruyun. Önemli olan önden gitmek değil, zaten ortadan gitmek daha güzel.
Bence de abi.
Arda konvoyu yönetiyor şu an.
Bence en arkadan en arkadan gitmek daha iyi abi bence de.
Beyler seksene sabitledim.
Tamam, seksen sabitle. A- aranızda biraz takip mesafesi bırakın.
Abi siz devam edin, siz devam edin. Araba durmuyor. Ben uçurumdan... Oğlum herkes uçtu lan.
Araba durmuyor mu?
Herkes uçtu.
<laughs>
Lan!
Oğlum bu
Oğlum gelme gelme.
Ne oluyor abi?
ne oluyor lan?
Oğlum herkes uçtu ya.
Lan sabitleyici bozuk kapanmıyor.
Aynen.
Aynen sabitleyici bozuk.
Ha o o bug'a giriyor kanka, bende de oluyor.
Ay, C'ye basmanız lazım bir daha.
Bu.
Diğer türlü durmaz araba. Bir daha C'ye basacaksın.
Aynen durduramadım.
ben kurtardım tamam.
Beş kere C bastım. Durmuyor. Ha tamam durdu.
<laughs>
<laughs> Yolun sonunda durdu.
Tamam abi bekleyelim.
Ya ya baktım Tolga peşinden uçuyor.
Valla bekleyelim. Bu arada ben şeyde oynamıyormuşum lan H D modunu, dur onu açayım.
Ha, dur lan burada bir yerdesiniz de neredesiniz ya?
H D'de oynayın.
Kanka üste doğru çıktık biz.
Benim araba çıkmıyor.
Alayım mı seni?
He alsana.
Tamam bekle dur.
Beyler böyle de H D modunu alabiliyorsunuz. Zaten geçen videoyu izleyenler bilir abi.
Öne öne beyler yavaştan yine çıkıyoruz. Ben geldim.
Gel buradayım bak.
Bekle bekle, şu Umut'u falan bekledim.
Gel gel. Takip et beni.
O zaman bekleyin beyler.
Ben siz devam edin, ben önüne çıkarım sizin.
Tamam devam et abi. Yalnız
Lan araba kapan.
Tamam benim arabaya atla, benim arabaya atla.
arabalar on numara olmuş ha.
Dur dur ben takip ederim.
Dörtler olsa keşke ya. Dörtler olsa.
Şeyin arabası çok güzel olmuş.
Var dörtlüler.
Tolga.
Ha?
Oğlum arabanın rengi çok güzel olmuş lan.
Aklıma P U B G'de gelin daha gelin damat aklıma geldi. Bir araba dönmüyor ya.
Bir dakika, bizimkiler nerede bir göreyim onları.
Şu an kanka o
Beyler kırk sabit.
Abi ben bastık biz.
Ulan bunlar ters gidiyormuş, gel gel.
o yolda gidiyoruz şu an abi.
kırk sabit.
Sabitleyici açmayın oğlum, az önceki gibi olur.
Vallahi.
Yok lan.
<laughs> Vallahi öyle olursak G G.
kırk sabit. kırka sabitledim valla.
Şu an kaç kişiyiz abi?
Geliyor musun?
on kişi miydik konvoyda?
on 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 bir o civar.
Önümüzdeki konvoy inşallah böyle bir on beş yirmi görürüz abi. Onu da, onu da şeyde yaparız Umut.
Sol üst.
O yeni şehir var ya kanka, orası fena.
Ha. Tamam.
Bak orada beyler şunu söylüyorum.
Hadi azıcık gazlayalım.
Orada konvoy yapsak var ya fena bir şey ya.
Ne oluyor oğlum?
Öyle bir yol yok yani M T A'da.
Ee,
Benim araba yolda kaldı. Ben yürüyerek geliyorum.
Tamam atla benim arabaya.
<laughs>
Allah. O değil de siz ne taraftasınız? Ben oyuna girdim.
Benim video neyle açılıyordu ya?
Bekleyelim mi seni kanka? Sen geliyordun.
Aa, mola yerine gelmişiz lan.
Tamam buldum sizi ben.
Tamam şurada şurada biraz mola verelim abi.
Beyler.
Gelen gelsin.
Aynen, ben de araba alacağım.
Ondan buraya geldim ha yani.
Evet abi, uçan var, kaçan var. Bekliyoruz burada.
O, o sabitlemeyi ilk akla getirenin helal. <laughs> Bir şey demeyeceğim.
<laughs>
Baktım adam uçuyor.
Tamam. Şimdi biraz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Benim arabanın hala modu yüklenmedi ya.
Mükemmelsin. Bir dakika, ben şurada bir araba alıp geliyorum.
Yalnız var ya, arabalar fena ya.
İşte arabalar güzel duruyor bu arada.
Cidden cidden arabalar fena duruyor beyler. Onun dışında bak, önümüzdeki konvoy videosunu o yolda yapalım Umut. O ince yol var ya, fena bir şey ya.
Hangisi kanka?
Kanka
Aha da geldim.
Yenişehir kanka.
Yenişehir var ya.
Yenişehir.
O bu soruda yok ki ama.
Ya tamam, diğer soruda çekeriz kanka onu.
Server'da. Ha.
Ama fena bir şey oğlum.
Tamam.
Onda var ya yani aşırı sarıyor kanka yani.
Evet şu an.
Toprak yol falan.
Aleykümselam Erdem, hoş geldin.
Aleykümselam.
Şu anda Ankara'dayız. Eğer yetişebilirsen gel.
Ben yetiştim.
Tamam sen gel yanımıza. Erdem girdi bir de.
Arda bir geç abi, şöyle şu arabalara baksana, fena. Clio'yu kim aldı abi?
Al işte seri katil geldi yanıma.
Kanka ölümsüzlük aç. Bir şey yaparsa panelden şey yaparız.
Bu seri katilin arabasının bende tekstürleri yok.
Tamam.
Drop ve satacak var mı bende al işte.
Yok kardeşim. İşi gücü V S olmuş bu gerizekalıların ya.
Sıkıyor sıkıyor.
Tamam. Adı
Arabalar
Abi tamire fokus atın.
ne bunun?
<laughs>
arabalarda şey var. Sıkıntı yok.
<laughs> Biri de onu eziyor.
<laughs> Ben ezdim.
Hayır amaç ne abi ya?
Tamam, iki kere öldürdüm, bir daha gelirse.
Troll yaptık ha ha ha.
Beyler var mı daha gelen?
<clears throat> Amaçlar şu, troll yaptık ha ha ha.
Hadi başlayalım mı?
<clears throat>
Gülün o zaman.
Tamam, dersini aldı arkadaş.
Lan ne oluyor?
Tamam abi, herkes geldi mi?
Ben çıkıyorum yavaş.
Ankara'dayız Erdem, Ankara'dayız. Biz yavaştan çıkıyoruz.
Tamam abi Arda yavaşlan.
Oluyor.
Beyler yine sırayla teker teker.
Gel gel.
İç içe girmeyelim.
Ee, Ricky.
Haritada neredeyiz?
Geçin abi siz, ben arkadan takip edeceğim. Geçin siz.
Ee, ortalardayız bak. Ortalardayız biraz. Çöl tarafındayız.
Arada ben bir yüze falan çıkıyorum, ben ona dikkat edin.
Yalnız Umut senin araba var ya, böğürtlen rengi galiba, fena bir renk.
Eyvallah kardeşim.
Ben siz yavaştan geçin.
Oğlum çok iyi lan.
Ben siz yavaştan geçin geçin geç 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 geç.
H D. Beyler F P S'iniz F P S'iniz düşmüyorsa H D'de oynayın.
Git lan Zeki, git yavaştan.
Daha güzel oluyor araba.
Ben şu an öyle oynuyorum, çok güzel gözüküyor.
Değil mi?
Hangi taraf? Sağ mı sol mu?
Tamam bekle, ben öne geliyorum.
Sol sol yap, sol yap.
Bekleyin abi, siz bekleyin.
Sola dön abi, yavaşlayın.
Tamam.
Gel biz sağdan ilerleyelim.
Umut ben de geldim.
Umut'a bak, helal olsun.
Tamam Arda, aldım ben onu.
Hacı ne yapıyor? <laughs> Dedim ne oluyor?
Oha oha, yavaş gelin lan.
Şey, şey riski içime geçmeyin oğlum.
Biri yanıma ışınlandı.
Moruk ne yanıldım ben.
Abi iç içe geçme riski. Amacın ne?
Beyler mesafe bırakın. Ricky'ye. Şşş.
Ricky iç içe geçme oğlum, yanındayım.
<laughs>
Oha, biri map'in altından gidiyor.
<laughs> Oğlum bunu Assetto Corsa yapsak ne kadar güzel sarar ya.
Var ya abi, fena olur da.
Hadi basalım Umut gel.
Basma basma yok. Millet hala iç içe giriyor oğlum. Bassak herhalde
yüz doksan. <laughs>
Hacı az hızlı.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Abi
az hızlı mı?
Kon yapıyorum.
adam düz yolda gidemiyor ya.
Şu benzinlikte duralım tekrardan.
Tamam.
Çünkü dağılıyorsunuz abi çok hızlı bir şekilde.
Yapma yapma. Of.
Çok güzel durdun hacı var ya.
Abi çarpma, Allah geçmiş olsun.
Ay. Aga be.
Allah.
<laughs> Geçmiş olsun kimler öldüyse orada. Bekliyoruz abi herkese.
Oğlum son anda geçtim, tam arkamda patlama oldu.
Hakikaten Metin'e kavuştu.
Beyler lütfen. Bak Ricky.
Allah belanı, hala patlıyor.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Hala pat. İç içe girmeyin abi lütfen bak.
Yanıyorum lan.
İç içe giriyorsunuz olmuyor.
Arkadaşlar biraz
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kulaklığım gitti. Benim geldim.
İç içe girmesin kimse.
Ben şu an H D modundan çıktım beyler. Görmeniz için yani her iki modu da. Gelen varsa yine bekliyoruz abi.
O F P S boost'u nasıl yapıyorduk?
Slash H D.
Yok hayır, o H D F P S boost değil.
F P S, F P S, F P S.
Ha F P S mi onu bilmiyorum.
Slash F P S mi yazıyoruz?
Slash slash F P
F P S boot. Boot. Bak B'den
S. F P S yaz direkt.
F P S boost yaz.
Ha aynen yazdım şu an.
Kaan bu
Allah Allah.
Bir dakika.
arada H D al, H D daha güzel ya.
Meta crash verdi.
Bir dakika. Murat Polis bana bir... Yo, Raçki bana bir şey dedi. Ne dedin?
Reçki oğlum bak iç içime giriyor bak.
Ricky.
Bu biri bak
İç içe girme bak Ricky, milletin içine girme abi. Sıranı koru.
içimde geziyor bu bana. <laughs>
İsmi Berkay.
Tamam Berkay, milletin içine girme. Tamam çıkalım abi herkes geldiyse.
Yani ben
Abi herkes geldiyse çıkalım.
Sağ, sağ baştan.
Bak hız yapmayın çok fazla. Çok sapıyoruz.
Sağ baştan çıksak güzel olur.
Aynen aynen.
Sabitleyici açar.
Kastiyan çık.
Sağdan gelin abi.
Arda şu hand'ı kapat ya da hand mı ne varsa.
Abi sağdaki çıkmadan soldakine çıktı.
Kanka Han değil ya.
Bende mi ping var oğlum, Allah Allah, birden ışınlanıyorsun.
Kanka nitro kullan.
Aa yine patladı.
Abi bir şey geldi.
Kimse ölmedi. Kimse ölmedi.
Ölmedi mi? Tamam.
Abi server'a kırk megabaytlık bir şey geldi.
Devam et, devam et, devam et. Arkadaki de gelsin.
yüz doksanı yine gördüm.
Yavaş yavaş gelin abi.
Oha lan, ışınlandınız, geri geldiniz buraya. Ne oluyor?
Server'da bir şey yüklendi ya, oradan bir yandan lag olmuştur.
Oo benim niye pingim var lan?
Bir ping çıktı serverda.
Aynen şu an serverda gel.
Efes'ten bu arada klana gelmeyi unutmayın beyler.
Ananı bu.
Aynen beyler, e, videodan sonra buradaki herkesi bir klana alalım serverdaki.
Kaan ne yapıyorsun Kaan?
Abi ne oluyor?
Unutturmayın.
Herkes iç içe veren geçiyor.
Oğlum ping var ya, lag yeri sonra ne yükledilerse.
Bu kim oğlum?
Aynen acayip lag girdi şu an.
Tamam tekrar bir şey yüklediler, düzeldi şu anda.
Aynen aynen tekrar
Kim?
Mı?
bir şey eklediler.
Bunlar kim?
Abi
Lan
Şu an
arabaya
Lan?
araba gitti ya.
<laughs> Çok güzel abi.
<laughs> Yolda çıplak kaldı.
Beyler bundan sonra ko konvoyu evet
<laughs> Herkes yolda çıplak kaldı.
Ko- Abi konvoyu yürüyerek.
Soyulduk beyler. Kaldırın elleri.
Tamam abi koşalım abi hadi. Maraton hadi abi.
Abi
Tamam gelin ben koşuyoruz.
Ben başladım.
Neyse alın abi
ekrana
Oraya değil, oraya değil, buraya.
araba çekin. Araba çekin abi.
<laughs> Adamı ezdim ya.
bu değil, bu şey
Aa F bir panel değişmiş.
Aynen.
Yo.
e, YouTube nasıl kapanıyordu la?
Abi şöyle güzel oldu. Birden var ya bende herkes böyle şey oldu. Arabadan düştü böyle herkes koşuyor.
Komik montaj çıktı.
Neyse herkes alsın abi.
Aa hava durumu falan gelmiş beyler. F.
Ay çok önemli.
Tabii oğlum.
Abi.
Abi ben
Gelmese ne yazar?
Hadi.
bak ben şunu anlamıyorum ya. Videoya denk geliyor ya şöyle şanssızlıklar.
Ya tam ekranı
Neyse herkes arabasını çeksin abi, devam edelim.
Abi sen gusül al. Bak sana tavsiyem.
Çek.
<laughs>
bu YouTube kapanmıyor. Kaldık YouTube'la.
En öndeyim.
F, F beş miydi?
F beş kanka.
F birde var YouTube.
Ha, YouTube'u kaldırmışlar.
Özel plaka.
O yüzden kapanmıyor senin YouTube.
<laughs>
Tam karşıma çıktı çıkmıyor.
F birde, F birde kanka YouTube. F birde.
Kapanmıyor. Kaldı.
Tamam işte YouTube kaldırıldı o yüzden.
Ah baga girdi.
Kanka. Umut.
F birde YouTube'a basıyorum kapanmıyor ekran.
Oğlum şanslısın lan.
Ulan ölümsüzlük falan gitti.
Efendim Arda.
F birde kanka YouTube.
F birde.
Yok hayır, F birde YouTube'a basıyorum oradan da kapanmıyor.
Beyler ölümsüzlük falan gitti, herkes araç kodunu falan alsın geri.
Aynen.
Aynen aynen aynen.
Tamam abi hadi devam edelim Arda, devam et.
Abi çıkın devam edin beyler.
Hadi başladım.
Şöyle güzel bir sürüş yapalım iki üç dakika beyler.
Aga be.
Yavaş yavaş bitiririz.
Bak sağda.
Biz yapana kadar büyük ihtimalle <laughs>
Beni alacak arkadaş var mı acaba?
neyse.
Ha, dümdüz bir yola geçiyorum. Gelin sağdan.
Tamam bir
Sağdan sağdan sağdan.
Sağdan beyler sağdan.
basalım abi.
En sonunda bir de
Sağ sağ sağ.
Oh biri
yarışımız yok mu?
Aa yarışa yarışa Arda yarışa git.
Tamam yarış burada yaparız.
Aynen aynen yarışa doğru.
Burada yaparız.
Burada mı yapacağız
Oğlum var ya bak bak.
oha oha biri içime girdi.
oğlum?
<laughs>
Bas.
Kaç araba burada yapamayız oğlum. Manyak mısın oğlum? Kaç tane araba var burada?
Oğlum yalnız iki yüz iki yüz on.
Yalnız var ya güzel yarış olur ha bak. B- B M W'nin eski kasası bile var abi.
Aynen diyorum.
Neredesiniz ha?
Dur ben intihar ettim.
Yoldayız kanka.
Neyse bekliyorum ben ya.
Ben zaten B M W'nin eski kasalarından aldım.
Aa, ben Melis'i bekleyeceğim. Aa Kaan gel lan buraya.
Hadi oğlum.
Ya o değil de bu YouTube ekranı bana aşık oldu çıkmıyor.
Bana kafa tutma Umut.
Ulan yetişemiyorum, az yavaşlayın.
Ha kafa tutmuyor ya.
Arabam yavaş.
Bir saniye şuradan şöyle bir şeyler bassak.
Deep Flux'tan değil misin?
He.
Selam.
İçinden geçerim Kaan.
Hadi oğlum geçemiyorsun geçerim diyorsun Umut.
Kanka nitroya basmıyorum ben. Araç nitro ile daha şey hızlı.
Kanka ama senin araban daha hızlı. Bak benimki yüz altmış iki basıyor, seninki iki yüz yirmi falan basıyor seninki.
Aynen aynen.
Neyse
Benimki yüz kırk gidiyor.
iki yüz beş.
Bir de Supra, Toyota Supra abi nasıl yüz altmışta takılı kalır?
kapanmıyorsa artık.
Oğlum işte ayarlamamışlar onları. Bir ayarlasalar onları var ya gerçek hayattaki gibi. O Supra var ya şu an hepimiz dağıtır yoksa.
Ben de YouTube'dan last atmaca izliyorum. Yapar.
<laughs> Ya oğlum adamdaki şanssızlığa bak lan.
<laughs> Video. Ya ekran adamı benim panel geldi.
Hadi beyler basın son gaz. Allah ne verdiyse.
Ben sizi bekliyorum oğlum. Gidemiyorsunuz ki.
Tamam biz geliyoruz arkada sonumuz. Ha geldik.
Ben bekledim oğlum, gelmediniz. Bak şimdi Kaan. Selam.
Sende bir şeyler var abi. Hunt mount var sende.
Ya bin kanka sürü. Vallahi bak Umut da aynısını diyor ya.
Bu fare hangi?
İçindeyim Kaan.
Şimdi beyler böyle düzlük bir yola gidelim. Havalimanı da olabilir abi.
Havalimanında drag yarışı mı diyorsun?
Ya hava, havalimanında abi herkes birden yarış yapacağız işte.
Tamam, drag yarışı mı?
Lan ne
Bu nasıl şans?
Hangi havalimanına?
yarışı? Normal yarış işte kanka.
Bekleyin abi, bekleyin dur.
Çektim ben size abi.
Abi haritanın sağ altındaki havalimanına gelsin herkes.
F on ah. Harita.
Geldim ben.
Tamam abi, herkes gelsin şuraya, bir sıra olalım.
Bir şey olmasın.
Gelin abi.
Burada
Ve hadi bak.
Bakın tam şu beyaz çizgi.
Beyaz çizgi abi gelin.
Aha kapandı. Oh.
Al işte araçlar gitti ya abi.
Abi araçlar yine gitti. <laughs>
Buradan bak.
Evet, hadi koşu yarışı, koşu yarışı.
Evet abi koş başla.
Evet abi koşuyoruz. <laughs> Ya buradan server sahibi Can'a sesleniyorum. Can.
Düt düt düt.
<laughs> Can videomda mı olur böyle şeyler?
Can abi yapmayın şöyle. Şunları gece halledin abi.
<laughs> Lan geç, geçtiler beni.
Neyse. Çekin.
Geçtim beyler ben.
A- araç çekin abi, araç çekin. Koşuyorlar ya.
<laughs>
<laughs> Ben birinciyim abi.
Abi araç çekin.
Ve sürekli, sürekli araçlara uğraştığımızda böyle yapsak zaten biter.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zor bir şey amına.
Tamam abi gel gel.
Can cevabını verdi Kaan'a.
Evet abi cevap geldi. <laughs> Abi gelin çekin, modifiye gerek yok. Be oğlum benim Supra'mı bırakın lan.
Ha, Pyrex yazıyor oyundan.
Mehmet.
T G o zaman.
Allah belanı. Uy, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buradan ölümsüz bir
O benim
Bak
araç.
arabadan varmış, hem de üç tane oldu.
Can, Can da sorurlarmış. Buradan Can'a selamlar. Neyse abi gelin. Geçin abi sırayla.
Bekleyin abi bir saniye.
Tamam. Modifiye gerek yok abi. Gelin abi.
Ben araba seçiyorum.
İnşallah gene soymazlar bizi.
Be birinci olan ne var?
Birinci olan...
Birinci ol abi Discord'da V I P'lik.
bir lira var. Aha.
Hadi bak. Eee
Gençler hunt.
Slash hile.
moderatör V I P olabiliyor.
<laughs>
Hunt'ları fullleyin.
Moderatör V I P olabiliyor mu?
Hunt serbest mi?
Yok oğlum sen zaten moderatörsün.
Oğlum biz sayılmıyoruz.
Hunt serbest.
Bizden sonrakiler Arda.
Oğlum baksana şu araçlara ya.
Tamam tamam şaka yaptım.
Hacı. Hacı
Efendim?
Bir fotoğraf çekeceğim dur.
hunt serbest mi?
Fotoğraf çekeceğim.
Çek abi, kim kazanır şöyle bakıyorum.
Hunt yasak mı hunt?
Yasak kanka, ant yasak.
Hunt yasak yasak.
Oğlum.
Oğlum harcayacağım.
Kaan çık lan.
Harcayacağım.
Efendim?
Dur bindim araca, araca bindim öyle çek. Binemiyorum ki abi, ha bindim.
Oğlum hadi. Lan dip. Geri gel. Herkes çizgide olsun. No haksız.
Arda yarışı da başlat abi.
Arda, Arda güzel bir karakter al abi.
Orada kal.
Şeyi değiştir.
Tamam tamam. Tamam tamam. Ben de. Ben yarışa katılmıyorum.
Kız al kız. Kız skin'i al.
Oğlum bu Renault'a ne yaptılar?
Aynen aynen.
Oğlum ben birinin Renault'suna bindim, uçuyor bu.
Abi Hunt olan zaten anlaşılır, o sorun değil.
<laughs>
Aynen aynen.
Ha, tamam tamam.
Arda yaklaşmıyoruz abi.
Oğlum bu Renault kiminse sakın arabası tamir.
Abi Arda'yı dinleyin lütfen.
Eline silah bayrak al, bir şey yap kanka. Yarışı başlatacaksın sen.
Dur tamam dur. Tamam dur. Ee,
Sıfır Arda bir dediğinde başlayacağız, tamam mı?
ben de yarışmıyorum. Ben de yarışmıyorum.
Bir dakika bekle bekle.
niye oğlum?
Nitro alıyorum bekle.
Ya.
Başlıyor bak.
Bir dakika.
Ay dur dur. Nitro aldım. Beyler
Görmüyorum beni
Bir dakika.
sadece nitro al.
böyle böyle.
Benim ara eğer benim arabada Hunt varsa kusura bakma. Şey yoldan buldum.
Tamam
Beleş.
Abi şuraya baksana.
tamam. Onu ayarlarız, bir sorun yok.
O yirmi kişi yarış yapıyoruz abi. Neyse. Hadi bir. Hadi Arda sendeyiz.
Dur.
Dur dur Arda hadi.
Bekle.
Of, karakter yakıyor.
Bir.
Dur dur durun lan.
Oğlum ezmeyin lan beni. İki. Dört.
Oğlum.
Ya oğlum ya.
<laughs> Lan nereye gidiyorsun?
Ya gel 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 abi gel ya gel. Abi gel ya, yapma şöyle şeyler ya.
<laughs> Bütün herkes.
Hala gidenler var ha.
Hepsi gitti.
Ah.
<laughs>
Beyler gelin.
Evet, birinci olan kim? Evet, V I P. Hayırlı olsun.
Beyler bu yarıştan sonra videoyu kapatıyoruz, fazla uzun olmasın abi, çabuk gelin.
Tamam gelin başlatıyorum.
Hadi abi çabuk.
Normalde bu videoyu bugün yüklemeyecektim ama madem bu kadar kişi geldi abi, bunu bugün yükleyeceğim.
Hadi Arda.
Arda ne
Adamım.
Geldi mi herkes abi?
yapıyorsun ya?
Hadi hadi hadi.
Gel oğlum biri sırası niye boş?
Daha geliyor bak, arkana
<laughs>
Geliyorlar.
bak.
Gelen var abi.
<laughs>
Bunlara bak.
Adam Megan'la yarışıyor, helal olsun. Gel.
Ben de Megane'la yarışıyorum.
Benim arabayı çekin isterseniz ha şurada.
Yok yok gerek yok gerek yok hadi.
Ya sıkıntı yok. Geçin abi.
Tamam.
Arda bak bir, iki, üç abi. Doğru adam akıllı yap.
Tamam. Bir. İki. Üç.
Lan lan lan.
Abi yok ya, benim araba yok abi.
Ağacıda bir şey var.
Araba gitmiyor.
Al oğlum bende bir şey var.
O ağacıda bir şey var.
Deep Frost'a bak sen. Benim araba yüz sekseni geçmiyor. <laughs>
Oğlum yüz altmış iki sabit lan, bu ne?
Al.
Benim araba iki yüzle gidiyordu, bir şey yoktu ki.
Arda şu halime bak lan.
Bırak bırak bırak.
Ee,
Tamam.
Bırak, o araba nasıldı? Acıya bir baktım bir gazladı.
Tamam beyler. Ee,
Bekle bir dakika abi bir saniye.
Vallahi iki yüzle gidiyordu.
Bizim önüme gel.
Bir dakika ben şu an kontrol ediyorum. Deep Flux'ın arabadan alalım seni.
me- abi yok, Megan'la geçemez o, orada bir şey var abi.
O, o onun da hunt var şu an sıfırladı büyük bir ihtimal.
Bak.
Çünkü ben gaza bir asıldım. Bu gitmedi.
ben de geldim. <laughs>
Geç.
Tamam.
<laughs> Bu arada mor, mor araç benim de haberiniz
Öldüm lan.
Ee, Megan değil abi.
olsun.
Megan'da Hunt var. Erdem kazandı abi yarışı. Erdem.
Er- Erdem e, kanka videodan sonra şey yap. Gel yanımıza, sana V I P vereceğim.
Erdem ben üçüncü oldum diyor abi.
Hayır hayır. Tamam ben ikinciydim. Deflux birinciydi ama ben sayılmıyorum. Deflux'ta şey vardı. Hunt vardı. Ya da biraz güçlen.
Ben size dedim yolda buldum diye.
Ee, o yüzden Erdem birinci sayılıyor.
Beyler.
Tamam verin abi V I P'sini, hayırlı olsun.
Beyler e, videonun sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Geldiniz.
Çık lan önümden, arabama gideceğim ben, onu yolda buldum.
Bir videonun sahibi kim?
Ha çıkın oğlum.
Ona hemen bir bombalayalım onu.
E, beyler şunu söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde yine konvoy yapacağız.
Çık lan şuradan.
Bu sefer e, öyle bir yollar var ki cidden devam edelim diyeceksiniz abi. Öyle güzel yollar var. Başka bir serverda.
Kamyonları alıp tepede gezek.
Aynen öyle.
Ayarlayacağım onu ben ayarlayacağım ben. Konvoy yolu ayarlayacağım onu.
Fena bir, fena bir konvoy olacak. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum abi.
Oğlum bu Renault'un nesinde şey var, gitmiyor.
Beyler videonun sonuna geldik.
Bozdunuz mu lan Renault'u?
<laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arabayı bozdular.
Bay bay.
Bir de